Son 24 saatin en çok konuşulan haberleriyle devam ediyoruz.
Kameralar önünde sevgilisinden fırça yedi. Sevgilisinin ısrarına rağmen Ekin Koç neyi sır gibi saklıyor?
Evet.
Begüm Kütük kimden, neden bu kadar korktu?
Ödümü koparttınız ya, ödümü koparttın.
Mahsun Kırmızıgül kulisinin kapısını ilk kez gazete magazine açtı.
Benim için bu akşam buruk bir akşam.
Ünlü türkücünün en büyük pişmanlığı ne?
Bugün duyduğumda çok ağladım.
Sesi bitti mi? Şarkı söyleyemiyor mu?
17 yıldır şarkı söylemeyen ses tellerim tembelleşmişti.
Aleyna Tilki yağmura ve soğuğa nasıl meydan okudu? Son 24 saatte magazin dünyasında yaşanan tüm gelişmeler Gazete Magazin'de. Yakışıklılar yakışıklısı Ekin Koç'la başlayalım renkli turumuza.
Ekin Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Alışveriş galiba.
Şöyle kenarda yapalım mı?
Tabii yapalım.
Her zamanki gibi karizması 10 numara 5 yıldız. Evlilik yolunda gittiği dünya güzeli Rus sevgilisi de yanında.
Küçük bir seyahatim olacak soğuk bir yere.
Öyle mi?
O yüzden yeterli ekipmanım olmadığını fark ettik. Onu çözmeye çalışıyoruz.
Ekin Koç 31 yaşında. Daha gençliğinin baharında ama farkındaysanız hala liseli çocuklar gibi duruyor. Anlaşılan zamanı durdurmanın bir yolunu bulmuş. Bakın 10 sene öncesine gidelim de ne demek istediğimizi anlayın. Ekin Koç'u Sana Bir Sır Vereceğim dizisiyle tanımıştık. O zamanlar Demet Özdemir'le partnerdi. Aradan 10 sene geçti ama Ekin Koç bir gram yaşlanmadı. 2013'ten ayrılalım, 2023 Nişantaşı'na geri dönelim. Ekin Koç soğuk bir memlekete gidecekmiş yakınlarda. O sebeple kalın bir şeyler almaya alışverişe çıkmış. Bu ziyaretin sebebi nedir acaba?
Eğlence gibi, tatil gibi. Evet.
Kendinize zaman ayırıyorsunuz anladığımız kadarıyla.
Evet.
Oo, bir durumlar var belli ki. Ekin Koç tatil diyor, güzel sevgilisi söylesene diye üsteliyor. Acaba bir kız isteme durumu mu söz konusu? Ekin Koç bizden bunu mu saklıyor? Ünlü oyuncunun sevgilisine dikkat edin. Aynı görüntüyü bir kez daha ekranlarınıza getireceğiz.
Eğlence gibi, tatil gibi.
Kendinize.
Artık o sır neyse sevgilisi konuşmak istiyor, Ekin Koçsa ustalıkla konuyu kapatıyor. Ama tedirginliği de vücut diline yansıyor. Su gibi konuşan adam teklemeye başlıyor.
En son bıraktığın gibi.
En son
Hiçbir şey değiştirmedim. Şu an yeni bir işe hazırlanıyorum. Yeni bir işe başlayacağım gibi. İnşallah yani bir sorun olmazsa.
Muhabirler anlıyor Ekin Koç'un zor durumda olduğunu ve bitsin bu ıstırap dercesine soruyorlar o soruyu. Ama hanımefendinin beklediği yanıt gelmiyor ünlü oyuncudan.
Yani şu an her şey yolunda. Devam ediyoruz. Yani çok rutinle gidiyor yani her şey.
Ekin Koç'u uzunca bir sevgili konuşması bekliyor bu röportajın ardından. Biz ünlü çifti yalnız bırakalım ve en doğal haliyle güzeller güzeli Begüm Kütük'ün yanına gidelim.
Nasılsınız? Otobüs mü bekliyoruz dedim de yok, taksi bekliyorsunuz galiba.
Evet, nasılsınız?
Nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Spora diyeceğim ama.
Spora gidiyorum, aynen.
Salona galiba.
Salona gidiyorum.
Yürüyüşü bıraktık mı?
Yürüyüşü bırakmadım. Bugün hava biraz serin. Şimdi giderken yokuş çıktığım için ondan sonra şimdi böyle bir taksiyle gidiyorum. Ondan sonra yürü.
Begüm Kütük, tescilli güzel. Ama nasılsa tacım başımda diyerek kendini hiç bırakmadı. Sporuna, tarzına hep özen gösterdi. Yani 43 yaşındaki bu inceliği, bu güzelliği tesadüf değil. Kar, yağmur, soğuk demiyor, sporunu ihmal etmiyor. Bu arada Begüm Kütük'ü gören yanına koşuyor ama kendisi bu durumdan ilk başta biraz korkuyor.
Ödümü koparttınız ya. Ödümü koparttın ya. Ay ne bu yakışıklılık, ne bu hoşluk.
Ama siz beni hep görünce korkuyorsunuz Begüm Hanım.
Ne haber, ne yapıyor? Aa, bir güzellik. Sakin, ne yapıyorsunuz?
İyiyiz valla.
Güzellik başa dert demiş eskiler. Begüm Kütük de tam olarak bunu yaşıyor. Hem çok güzel hem çok fit. Hal böyle olunca yaşını göstermiyor. İşte bu sebeple bazı projelerini askıya almak zorunda kalıyormuş.
Kızımı oynayacak karakter bana o kadar olgun <laughs> duruyordu ki çok inandırıcı olmayacağı için hani dediler ki yok hani bunu yapmayalım. Öyle olduğu için hani gidiyorum, görüşüyorum elbette ki. Başka planlar, projeler de oluyor hayata dair güzel güzel.
Hava soğuk, Begüm Kütük'ü daha fazla dışarıda tutmayalım. Yağmurdan korunmak için biz de kendimizi bir AVM'ye atalım. Daha kapıdan içeri girer girmez karşılaştığımız isme bakın. Siyahlar içinde Burcu Güneş karşımızda.
Burcu Hanım merhabalar.
Burcu Güneş'in sesi öyle kuvvetli ki merhaba dediğinde bile kulağımızın pası silindi. Hadi kendisi kameralara poz verirken biz de onun unutulmaz şarkısından dinleyelim azıcık. Selamlaşır selamlaşmaz hayranlarına müjdeyi veriyor Burcu Güneş. Yeni albüm ufukta görünmüş.
Güzel işler için, güzel projeler için şimdi kolları sıvayacağız.
Burcu Güneş'le vedalaşıyoruz ve koşa koşa Mahsun Kırmızıgül'ün sahnesine gidiyoruz. Mahsun Kırmızıgül bu şarkıyı ilk 2006 yılında söylemişti. O zamanlar daha yönetmen koltuğuna oturmamış, sahnelere ara verme fikri kafasında oluşmamıştı. 2006 yılında bu şarkıya Maldivler'de çektiği klip o zamana kadar Türkiye'de çekilmiş en pahalı klipti. Bu klip Mahsun Kırmızıgül'ün uzun yıllar için son klibi oldu. 2007 yılında Beyaz Melek filmini çekti ve yönetmenlik macerasına başladı. 2 sene önce 17 senelik müzik arasını bitirdi Mahsun Kırmızıgül. Sahnelere geri döndü, hatta albüm bile yaptı. İşte bu nedenle programları hep tıklım tıklım. Hayranları 17 senelik arayı böyle kapatıyor. Genelde Mahsun Kırmızıgül haberleri burada biter değil mi? Ama bu kez bitmeyecek. Çünkü Mahsun Kırmızıgül kulisinin kapılarını ilk kez gazete magazine açtı ve muhabirimiz Sercan Kazancı'nın sorularını yanıtladı.
Benim için bu akşam buruk bir akşam.
Çünkü en sevdiğim yakın dostum Metin Hoca'yı kaybettik.
Bir trafik kazası sonrası aramızdan ayrılan televizyon gurusu Metin Uca'nın kaybı Mahsun Kırmızıgül'ü bir hayli yaralamış.
İyi bir ağabeyi kaybetmenin üzüntüsü içindeyim.
Acı baki olsa da Mahsun Kırmızıgül'ün içi kan ağlasa da sahneye çıktı.
Ve bugün duyduğumda çok ağladım.
O gece tüm şarkılarını Metin Uca için söyledi Mahsun Kırmızıgül. Şarkı söylerken de az önce söylediğimiz gibi verdiği 17 senelik aranın sonuçlarını kendisi de fark etti.
Önemli filmler yaptım.
Evet.
O filmleri yaparken de kendimi hazır hissetmiyordum sahne için. Ama artık şu anda sahnede alıştım çünkü 2 yıldır sahnedeyim. Ve sesim de gittikçe açılmaya başladı. 17 yıldır şarkı söylemeyen ses tellerim tembelleşmişti.
Mahsun Kırmızıgül'e veda ederken mekanın girişinde Orhan Gencebay'ı görüyoruz. Hayranları sarmış etrafını. Orhan Baba poz vermekten helak olmuş.
Gönül dostları sağ olsunlar. Çok sıcaklar. Ben de çok mutlu oluyorum. Ne demek?
Dışarıda fırtına var. Çatılar yerinden uçuyor. Soğuktan insanlar üst üste giyiniyor. Aile konseyi kararlarıyla kombiler bile açıldı ama Aleyna Tilki hala denize giriyor. Kasım ayında deniz keyfi yapan genç şarkıcının bu karelerine bakmak bile bizi üşütmeye yetiyor.